Elazığ Muhtarlar Federasyonu üyeleri Harput Mahalle Muhtarlığı'nda bir araya gelerek Harput Muhtarı Mehmet Demir'e sahip çıktı.
Elazığ Muhtarlar Federasyonu üyeleri Harput Mahalle Muhtarlığı'nda bir araya geldi. Toplantıda konuşan Harput Mahalle Muhtarı Mehmet Demir, kendisiyle ilgili çıkan haberleri yalanladı.
Halbuki gelip halkın huzurunda beraber de gezebiliriz. Basını alıp beraber de gezebilir. Geçmiş Harput'la şu anki Harput arasındaki farkı hem vatandaş kendisine anlatacaktır hem de yapılanları bizatihi kendi basın huzurunda görecektir. Aynı zamanda Harput Muhtarlığı'nın kapalı olduğu, cumartesi günleri özellikle kapalı olduğunu hitap etmektedir orada. Biz 24 saat sahadayız. Yılın 365 günü iş başındayız.
Elazığ Muhtarlar Federasyonu Başkanı Ahmet Gül de muhtarların onuru ve meslek bilinci kırmızı çizgileri olduğunu kaydetti.
Biz Elazığ Muhtarlar Federasyonu olarak muhtarlarımızın onuru, itibarı ve görev bilinci bizim kırmızı çizgimizdir. Hiçbir muhtarımız hiçbir kişi ya da kurum tarafından tehdit edilemez, baskı altına alınamaz. Biz milletimizin iradesiyle görev başında olan muhtarlarımızın yanındayız ve onların görevlerini özgürce yapabilmeleri için her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.